Ölümcül aşklar vardır ya, kaderi zorlayan. Ben kader bekçisi oldum, bir tek toz kondurmadım. Sen şimdi gidiyorsun ya, halimi bir gram sormadan. Ruhumu unuttun galiba. Olanlara zor dayansam da lütfen şunu unutma. Dayanamadığın anda, katlanamadığın zamanda, gururun son bulduğunda umarım orada olurum. Umarım orada olurum. Gerek var mı sence? Kaçıp gitmek ne çare? Zor durumlarda bile kıyamadım ikimize, kıyamadım sevgimize. Ölümcül aşklar vardır ya, kaderi zorlayan. Ben kader bekçisi oldum, bir tek toz kondurmadım. Sen şimdi gidiyorsun ya, halimi bir gram sormadan. Ruhumu unuttun galiba. Olanlara zor dayansan da lütfen şunu unutma. Dayanamadığın anda, katlanamadığın zamanda, gururun son bulduğunda umarım orada olurum. Umarım orada olurum. Gerek var mı sence? Kaçıp gitmek ne çare? Zor durumlarda bile kıyamadım ikimize, kıyamadım sevgimize.
Teşekkür ediyoruz. Sevgisine kıyamadıklarımız, kendisine kıyamadıklarımız vardır değil mi?
Ağzına sağlık. Ya. Sonra onlar bize kıyar. <laughs>
Döner onlar bize kıyar. <laughs> Doğru.
Evet.
Aslında konunun özü o.
Oh.
<laughs> Kıyamadıklarımızın bize kıyması.
Evet.
Evet, kimse kimseye kıymasın. Sevgi, aşk bunlar, dostluklar bunlar çok güzel şeyler.
Evet.
Dolayısıyla bunların kıymetini de bilmek lazım. Evet efendim, beslenme ve diyet uzmanımız Buket Adanç bizimle birlikte. Hoş geldiniz diyelim öncelikle.
Evet.
Vallahi ben kilo verdim. Öncelikle onu söyleyeyim.
Aa, tebrik ediyorum Yeşim'ciğim.
<laughs> Ay ay.
Ne kadar güzel.
Başarılı hasta modelim.
<laughs> Çok güzel.
Aslında hani az yiyerekten çok doğru şeyler yiyerek zayıflanabileceğini öğreniyorum. Bir ikincisi.
Evet, Buket Hanım, şimdi doğru beslenmeden Yeşim anlatırken bugün de konumuz hamilelikten sonra emziren annelerin, değil mi, diyetiyle ilgili konuşmalarımız olacak. Emziren annelerin beslenmesi nasıl olmalı? Bu çok önemli çünkü bebeğini bir yandan beslerken bir yandan da kendi sağlığına dikkat etmeli ve elbette kilo alıp vermemesine, değil mi?
Hatırlıyorsanız geçen hafta sizinle konuşmuştuk. Hamilelikte beslenme nasıl olmalı?
Evet.
Gebelik döneminde insanlar ne kadar kilo alması gerekiyor?
Hı hı.
Niçin 7 kilo ile gebelik tamamlanmaması gerekiyor? Neden üzerine daha fazla kilo alması gerekiyor? Bu hafta onun güzel bir açıklaması olacak.
Tamam.
Hatırlıyorsanız geçen hafta annelerin normal ağırlıkta bulunan ve sağlık problemi olmayan annelerimizin 10 ila 14 kilo aralığında kilo almasının normal olduğunu söylemiştik.
Hı hı. Evet. Evet.
Evet.
Fakat şu anda bunun nedenini birazcık açıklayacağız. Çünkü 7 kilodan sonrasında sıkıntı <laughs> yaşanabiliyor.
Efendim <laughs> mikrofonumun pili bitti. O yüzden pil getirmek için arkadaşlar uğraşıyor ama önden arkadan böyle. O yüzden tabii ben de şimdi konuşuyorum. Onun da bir anlamı yok.
Ayşe Hanım'ın bir anda böyle arkadan hani <laughs> serbest bir şekilde girmesi beni çok güldürdü. Aynı şekilde Buket Hanım tabii benden etkilendi. Yeşim bir anda. <laughs> Bunlar olan şeyler.
Ayşe Hanım vermeye çalışıyor.
Canlı yayının alametleri sevgili izleyicilerimiz. Canlı yayında her şey olur.
Evet.
Canlı yayında ağlarsınız, bir anda tutamazsınız. Canlı yayında gülersiniz. Ne yapalım canım? Hayatın olacakları. Şimdi sütü arttırmak için nasıl beslenmeli?
Şimdi sütü arttırmak için nasıl beslenmemiz gerekiyor? Öncelikle hamilelikteki beslenmemiz sütü arttırmamız için en önemli olan basamak. Yani eğer gebelik döneminde sütün yapımını sağlayacak gerekli yağ depolarını sağlıyorsa birey gebelik sonrasında sıkıntı yaşamayacak doğal olarak.
Evet.
Çünkü geçen hafta bahsetmiştik, 10 ila 14 kilo aralığı normal. Bunun 7 kilosu bebeğin kilosu, amniyon sıvısı, annenin göğüslerinin şişiyor olması, ödem, bebeğin içerisinde bulunduğu sıvı, bağlandığı plazenta, hepsinin ağırlığı 7 kiloydu.
Hı hı. Evet.
Geriye kalan 7 kiloluk yağ depomuzda annenin emziklilik döneminde süt yapımı için depo olarak kullanacağımız kısım.
Bunun dışında tabii ki annenin gebelikte olduğu gibi süt yapımını arttırması için bazı ek besinler ilave etmemiz gerekiyor. Genel olarak gebeliktekine benzer bir beslenme programı düzenliyoruz.
Hı hı.
Yine ek olarak 300 kalori kadar ilave ediyoruz. Çünkü gebelik sonrasında emziren annelerin yaklaşık 300 kalori kadar enerji açığı oluyor.
Evet.
Süt yapımında enerji harcadığımız için.
Evet. Şimdi özellikle biliriz ki büyük anneler burada olaya çok girerler. Anneler, diğer tarafın işte annesi.
Herkes her şeyi biliyor.
Herkes her şeyi tabii daha önce yaşadığı için hamilelik dönemini ve çocuk emzirdiği için özellikle süt arttıran gıdalar biliriz biz.
<laughs> İster istemez. Kesinlikle.
Hı hı.
Ve benim hep bildiğim kuru börülcedir. Aman kızım kuru börülceye çünkü sütün artar. Bu doğru mudur ve nelerdir bu gıdalar?
Hı hı. Aslında evet doğru. Kuru baklagiller, kuru börülce, kuru fasulye, nohut, mercimek, barbunya, soya fasulyesi bunlar kuru baklagiller. Genel olarak protein örüntüsü de düzgün olduğu için süt yapımını arttırıyor.
Hı hı.
Bunu biz de sıkça tekrarlıyoruz. Tabii büyüklerimizin doğru bildiği şeyler var. Neticede tecrübe, 100 yıllık tecrübeleri onların ama yanlış bildiği bazı şeyler de olabiliyor.
Hı hı.
Nedir bunlar? Mesela çok fazla lohusalık döneminde şekerli, şerbetli gıdalar yüklenir gebeye. Onun yerine başka besinleri tercih ederse yine sütünü aynı oranda arttırıp aynı zamanda gebelikte aldığı o 7 kiloyu yavaş yavaş verebilir.
Hı hı.
Çay çok söyleniyor.
Hı hı.
Çay özellikle sütü arttırdığı da söylenir. Siz de katılıyor musunuz buna?
Şimdi şöyle, normal çayı önermiyorum emziklik döneminde. Çünkü içerisinde kafein olduğu için ve tanen bulunduğu için süte geçiyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bebeği de huzursuz eden bir şey. Kafein biliyorsunuz vücudun dinç kalmasını sağlayan bir şey. Bebekte özellikle uyku problemine neden oluyor.
Evet.
O yüzden çok fazla çayı değil ama bitki çaylarını öneriyoruz. Özellikle mesela karışımlar var. Firma ismi vermeyeceğim, reklama
Tabii.
Evet.
girmesin ama anne sütünü arttıran çaylarımız var. Günde 1-2 fincan kadar tüketildiği zaman ciddi anlamda artış görülüyor.
Bir iki fincan.
Hı hı. 1-2 fincan.
Günde yeterli yani.
Günde 1 ya da 2 fincan yeterli. Çok abartılı kullanılmasını tercih etmiyorum. Çünkü sadece o sütler, o çaylar değil süt arttıran birçok değişik besin süt yapımını arttırıyor.
Hı hı.
Enerjisi yüksek çayların bir fincanında 193 kalori var.
Hı hı.
Çok fazla tüketilmesi gebelik sonrası kiloların verilmesinde sıkıntı yaratıyor.
Hı hı. Şimdi aslında hani kendimden yola çıkarak hani bana vermiş olduğunuz beslenme şekliyle işte günlük öğünlerle öğünlerde dikkat edilmesi gereken şeylerle işte bir az çorba içildiği zaman en azından yanında bir ekmeği tercih etmiyorum.
Hı hı.
Yenildiği zaman çünkü diğer mesela pilav tercih etmiyorum ya da hepsinden azar azar ama içinde ekmek olmadan tercih ediyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya da bunu öğreniyoruz. İlk 2 hafta 3 hafta zaten öğrenme süreci demiştiniz ki gerçekten ilk 2-3 hafta sonra ya evet şu saatte şunu yemem lazım diye artık vücut alışıyor, onu istiyor.
Hı hı. Hı hı.
Meyve olmazsa olmaz olarak dahil ettiğiniz bir şey.
Tabii ki.
Hamilelik sonrasında da yine aynı şekilde mi devam ediyor? Yani hani bana vermiş olduğunuz Benim uyguladığım diyet listesinde, rejim listesinde yine hamilelik sonrasında da doğum sonrasıyla da yine aynı şeyler uygulanıyor mu?
Tabii ki genel olarak benzer çünkü bizim yaptığımız şey aslında diyet değil, sağlıklı beslenmeyi öğreniyoruz.
Evet.
Dolayısıyla sizin de listenizde aslında birçok besin bulunuyor. Gebelik ve sonrasında ekstra olarak ilave ettiğimiz özellikle anne sütünü arttıran besinlerimiz var. Mesela bulgur, kepekli bulgur, kepekli pirinç, yeşil yapraklı sebzeler ciddi anlamda anne sütü yapımını arttırıyor.
Hı hı.
Sıvı gıdalar mesela komposto gibi, hoşaf gibi bunları kullanabiliyoruz. Şeker ilave etmeden meyvenin kendi şekeri yeterli oluyor. Bol meyve ve sebze tüketimi, tahin helvası, kuru meyveler, özellikle kuru dut çok güzel anne sütünü arttırıyor.
Hı hı. Evet.
Normalde mesela gebelikte daha çok demir kaynağı olan kuru üzümü tercih ederken emziklilik döneminde biz kuru duta döndürüyoruz.
Peki kaç tane? Hani bir avuç dolusu mu, bir tabak mı?
Evet. Bu çok güzel bir şey. Yani bu noktaya değinmek istiyorum.
<laughs> Evet. Hı hı, lütfen.
Çünkü birden abartıyor anneler.
Hı hı.
Mesela oturup yarım kilo yenmesi gerekmiyor.
Bol bol yiyelim ki.
Bir ya da iki yemek kaşığı kuru dut yeterli olacak. Hem demir depoları için hem de bir yemek kaşığı
Ne kadar dediniz?
Yeter mi?
ya da iki yemek kaşığı, evet, yeterli.
Aa, iki yemek kaşığı.
Hmm.
Evet.
Ya da mesela tahin helvası ben mutlaka ilave ediyorum sabah kahvaltıları ya da öğle yemeğine. Ama bunu da abartılı miktarlar değil. Oturup kilo kilo yemeyeceğiz. Bir kibrit kutusu büyüklüğünde sabaha, bir kibrit kutusu büyüklüğünde öğle yemeğine ilave ettiğimiz zaman yeterli.
Hı hı.
Hı hı. Bulgur pilavı dediniz. Yani bulgur, kepekli bulgur dediniz.
Bulgur. Evet, kepekli bulgur özellikle vitamin mineral anlamında daha zengin olduğu için kepekli bulgur.
Hı hı.
Normal bulgur pilavı da aynı etkiyi gösteriyor. Kuru baklagiller, yeşil yapraklı sebzeler. Genel olarak sebze meyvenin her çeşidini katabilirim. Çünkü sıvı dengesi de daha iyi olduğu için %90'ı meyve sebzelerin su.
Evet.
Dolayısıyla sıvı da anne sütünü arttıran ciddi bir etmen.
Hı hı.
Özellikle annelerin bu dönemde en az 2,5 litre sıvı tüketmelerini istiyorum.
Hı hı.
Bitki çayları az önce konuştuğumuz gibi çok önemli. Yani genel olarak toparladığımızda durum bu şekilde. Yeterli dengeli beslenmenin üzerine bunları ilave ediyoruz. Tabii protein örüntüsü çok önemli. Çünkü anne sütünün yapımını protein ve enerji en başta tetikliyor. Az protein tüketen gebelik sonrası bireyler süt miktarında azalmaya rastlıyor. O yüzden mutlaka öğünlerinin bir tanesinde et olarak kullanmak ve diğer öğünde de yapılıyorsa etli sebze yemeği kullanılması tercihim.
Hı hı. Hı hı. Süt ve süt ürünleri için ne dersiniz?
Süt ve süt ürünleri de hem kalsiyumun hem de proteinin ciddi bir kaynağı. O yüzden mutlaka en az 3 porsiyonu kullanmak gerekiyor.
Hı hı.
Mesela sizin gibi zayıflama hastalarında tabii genellemiyorum çünkü herkesin kilosuna göre porsiyon miktarı değişiyor ama genel olarak 2 porsiyon yeterliyken gebelikte ve gebelik sonrasında 3 ila hatta 4 porsiyona kadar kilo miktarı yüksekse çıkabiliyoruz.
Hı hı.
Vücut daha fazla ihtiyaç duyuyor.
Tabii ki protein, ne kadar fazla protein o kadar iyi anne sütü.
Öyle mi?
Anne sütü.
Hı hı.
Şimdi sütten bahsediyoruz. Anne sütünün kalitesinden bahsediyoruz. Anneler çocuklarını kaç saatte bir emzirmeli?
Şimdi doğrusu 2 saatte bir emzirmek. Çünkü süt yapımını arttıran beslenme evet çok önemli. Ama bir taraftan da insan vücudu öyle bir organize olmuş durumda ki 2 saatte bir, yani ne kadar fazla uyarılırsa o kadar fazla süt salgılanıyor.
Hı hı.
Ve o kadar kaliteli süt salgılanıyor. Mutlaka 2 saatte bir emzirilmesi gerekiyor. Eğer bebek emmiyorsa da mutlaka sağılması gerekiyor.
Hı hı.
Makineler var artık, saklama kapları var.
Evet.
Çağımız gelişti.
Hı hı.
Her türlü şeyi bulmak mümkün. Satın alınamıyorsa kiralanabiliyor bu tip ürünler.
Hı hı.
Mutlaka 2 saatte bir sağılması gerekiyor ve saklanabilir. İlla o gün içinde tüketilmek zorunda değil. Özel saklama kapları var. Plastik kaplar olmaması gerekiyor. Cam kapta uzun süre saklayabiliyoruz.
Hı hı.
Bu kaplarda yalnız dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Buna değinmek istiyorum. Özellikle öncesinde sütü koymadan önce 20 dakika kaynatmamız gerekiyor. 20 dakika kaynayan cam kap soğuduktan sonra anne sütü konulup sıkıca kapak kapatılıyor. Hava almaması gerekiyor çünkü sütün kalitesinin bozulmaması için hava almaması gerekiyor.
Hı hı.
Ortalama hani oda sıcaklığı dediğimiz sıcaklıkta gölgede ise 6 ila 8 saat aralığında saklayabiliyorsunuz.
Evet.
Eğer buzdolabında ise normal buzdolabı sıcaklığında 4 santigrat derecede 24 saatle 48 saat arası, yani 2 güne kadar saklayabiliyoruz. Derin dondurucuda ise 4 aya kadar saklayabiliyoruz.
Peki derin dondurucuda cam olarak saklayamayız.
Evet, onun özel kapları var.
Onun için
Plastik değil, cam değil. İkisi aralığında anne sütünün kalitesini değiştirmeyecek, besin değerini düşürmeyecek özel kaplar var.
hı hı. Hı hı. Yani çocuğu beslemiyorsak bile hani çalışan kadınlar için de tabii çok önemli o anlamda belki ona da gireceğiz şimdi.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Özellikle sağılması da gerekiyor.
Kesinlikle. Çünkü zaten bir süre sonra annelerin sütleri burada ıslanmaya başlıyor.
Hı hı. Evet.
Mutlaka 2 saatte bir sağılması gerekiyor. Anne için de rahatsız edici bir durum.
Evet.
Bebeğin de buna ihtiyacı var. Mümkün mertebe hani yanınızda taşıyabileceğiniz bir alet 2 saatte bir kullanalım.
Hı hı. Çalışan kadınlar için daha zor
Hı hı.
Çok zor, çok zor.
aslında, değil mi? Çocuklar için de zor da anneler için daha da zor. Özellikle saklama koşulları da çok önemli.
Hı hı.
Dolayısıyla eve götürülmesi gerekiyor, saklanması gerekiyor, çocuğa ihtiyaç duyulduğu zaman verilmesi gerekiyor.
Evet.
Ama özellikle 2 saatte bir emzirilmesi gerektiğini söylediniz.
Emzirilmesi gerekiyor. Ve şuna dikkat edilmesini istiyorum.
Peki buyurun.
Mesela anne sütünü sakladık dolapta, çıkartacağız. Soğuk olarak kullanılmıyor. Cezveye koyup da kaynatacak mıyız? Hayır. Benmari usulü dediğimiz bir yöntem var. Sıcak suyun üzerinde buharda ılıttığımız bir yöntem. Sütü bu şekilde ılıtmak en doğrusu. Yani cezveye atıp, evet, cam kapta yine.
Cam kapta yine değil mi? Su buharıyla.
Evet, su buharıyla yavaş yavaş ılınmasını sağlamak en doğrusu. Cezveye atıp kaynattığımızda yine protein örüntüsünü değiştiriyoruz.
Hı hı.
Evet.
Çok zahmetli iş.
Çok.
Vallahi.
Anne olmak zor.
<laughs> Anne olmak zor.
Biz anne değiliz diye başlıyormuşum.
Zordur herhalde. <laughs>
Biz gene başlarmışız.
<laughs> Evet başlayalım Yeşim. Biz anne değiliz. <laughs> Çocuğumuz yok.
Bilmiyoruz o yüzden. Sadece seyircilerimiz için aracılık yapıyoruz.
Evet.
Anlatmaya çalışıyoruz vasıtanızla. En azından biz bilmediğimiz için ama biz de öğrenmiş oluyoruz.
Tabii tabii. Evet. Yok yok evet.
Hı hı.
Peki özellikle hani Begüm de sordu. Aslında hani anne babalar, babalar bile karışıyor artık. Mesela babaları ben biliyorum ki sağılan sütü adamcağız gidiyor çalışan kızından alıyor, getiriyor, anneye teslim ediyor. O da artık hani o benmari usulüyle mi yapıyor yoksa direkt kaynatarak mı veriyor orasını bilmiyorum. Bakın o konuda pek emin değilim. Ama artık teknik ilerledi ve birçok şey söyleniyor, öğreniliyor aslında. Ki ben o poşetleri gördüm mesela arkadaşlarımda. Çok şeker şeyler yani hani o yemek öncesinde bir anda gidip hemen sağılıp o poşetlerle saklanılabiliyor.
Hı hı.
Bu da çok güzel.
Hı hı.
Şimdi annelerimizin bildiği doğrular var. Peki yanlışlar var mı şu zamana uygulayamadıklarımız?
Hı hı. Yanlışlar az önce bahsettiğim gibi mesela inanılmaz derecede şekerli gıda yüklemesi yapılıyor.
Evet.
Hı hı.
Şerbet olsun, baklava olsun, hani hamur işleri.
Lohusa şerbetinden yola çıkıyoruz.
Zaten
Düşünün
Evet, lohusa
evet.
artık.
şerbetinden yola çıkabilirsiniz mesela. Aslında boş enerji kaynağı diyorum ben bunlara.
Kilo alıyorlar sürekli.
Gerçekten kilo alıyorlar. Yani kilo vermeyi zorlaştırıyor. Mesela pekmez, evet çok güzel bir kaynak vitamin mineral anlamında ama bir kova pekmez yemeye gerek yok.
Çok.
O gün yine sizinle sohbet etmiştik.
Hı hı.
2 teneke pekmez yemişti. Ayşe Hanım'ın bir tanıdığıydı.
Ayşe Hanım'ın evet.
Evet.
Ondan sonra ömrü billah o kiloyu verememiş mesela. 2 teneke yememize gerek yok.
İki tenekeyi bir anda mı yemiş?
Evet, yani çok kısa bir zamanda yemiş.
Maşallah.
Öyle değil, miktarları çok önemli.
<laughs> Evet.
Hep söylüyoruz, sınırlandıracağız. Bir yemek kaşığı sabah kahvaltısında bizim için yeterli.
Yeterli tabii. Biz ölçüyü bilmiyoruz zaten.
Evet. Ölçüyü bilmiyoruz, ayarı kaçırıyoruz biz
Ölçüyü her zaman kaçırıyoruz. Evet.
Evet.
<laughs> ondan. Evet efendim, kısa bir reklam arası vereceğiz. Sonrasında Buket Adanç'la beslenme ve diyet uzmanımızla hamilelik sonrası, doğum sonrası neler yapılması gerekiyor onları konuşacağız ve Ayşe Hanım'ın o güzel tatlarını Buket Hanım'ın yanında tadacağız. Kendisi de tadacak, biz de tadacağız. Evet, kısa bir reklam arasından sonra.